Herkese merhaba arkadaşlar. Umarım görüşmeyeli daha iyisinizdir. Bugünkü videomuzun konusu iltica başvuru sürecindeyken yapılan 8 hatadan bahsedeceğim. Bu hataları ne kadar az yaparsanız süreci de olumlu yönde etkilemiş olursunuz. Hadi başlayalım. Birinci hata, yalan beyanda bulunmak, sahte belgeler düzenlemek. Evet arkadaşlar, bu yapabileceğiniz en büyük hata olabilir. Eğer gerçekten ciddi bir davanız veya ciddi bir tehdit altında değilseniz ve bunu yasa dışı yollarla uydurduysanız veya anlattığınız hikaye çelişkilerle, yalanlarla doluysa bu iltica sürecinizi olumsuz yönde etkileyecektir. Gelelim ikinci hataya. İltica başvuru süreçleri zorlayıcı olabiliyor arkadaşlar ve uzun da sürebiliyor maalesef. Ve bunun psikolojik yanları ve etkileri var ister istemez. Dolayısıyla bu süreçte sağlam bir psikolojiye sahip olmanız gerekiyor. Ve kendinizi iyi hissettirecek düşünceler, pozitif düşüncelere sahip olmanız gerekiyor. Burada yapabileceğiniz en büyük hata kendinizi depresyona ve olumsuza yöneltmek olacaktır. Çünkü bu ruh halindeyken sağlıklı kararlar almanız mümkün değil. Bazıları bu durumdayken hatta şiddete ve meyil olabiliyor veya haklı durumdayken haksızlığa düşebilecek davranışlarda bulunabiliyor bazı kişiler. Dolayısıyla lütfen psikolojinize dikkat edin. Üçüncü hatamız ise bulunduğunuz kamp yerinde, işte kamp sürecindeyken sosyal medyanızdan paylaşımlar yapmak. Bu genelde olumlu karşılanmıyor. Çünkü insanlar bulunduğu koşulları, kötü koşulları evet göstermek istiyor, duyurmak istiyor. Fakat bu süreçteyken sizi olumsuz yönde etkileyebilir. Nitekim hani sizin hesaplarınızda araştırıyor, bakıyor olabilirler. Dördüncü hatamız ise hukuksal bir işleminiz olduğunda, örneğin red geldi diyelim, hukuk danışmanına başvurmamak. Yani hukuki süreçleri burada tek başınıza yürütmek oldukça zor, olumsuz bir durum karşısında. Dolayısıyla araştırıp güvenilir, bazıları ücretsiz hukuki destek verebiliyor, ücretsiz destek alabiliyorsunuz. Bu kişilere veya kurumlara başvurup hukuki destek almanız bu süreçte sizin faydanıza olacaktır. Tabii ki hukuki bir danışman veya avukat tuttum diye de hani kendinizi rahat hissetmeyin. O sürecin siz de takipçisi olun. Bazen dosyaları yeterince iyi takip edemiyor olabilirler, atlıyor olabilirler. Dolayısıyla hem kendiniz takipçi olun hem de bir hukuk danışmanı tutarak sürecinizi daha sağlıklı bir şekilde ilerletin.
Gelelim 5. hatamıza. Görüşmelere hazırlıksız gidiyor olmak. Özellikle başvuru sürecinizden sonra yani yol hikayenizi, yani iltica başvuru hikayenizi anlatacağınız görüşmede hazırlıklı olarak gitmeniz sizi kendinizi daha rahat hissettirir. Yaşadığınız, başınıza gelen hikayeyi eksiksiz ve kronolojik bir sırayla anlatıyor olmanız sizin avantajınıza olacaktır. Altıncı hatamız ise dile yeterince önem vermemek, dil öğrenmeyi ertelemek. Bu önemli bir konu çünkü geldiğiniz ülkede kendinizi ifade edebilmeniz, bir şeyleri anlatıyor olabilmeniz, hak arıyor olabilmeniz için en azından kendinizi ifade ediyor olmanız çok önemli. Dolayısıyla bu kamp sürecinde elinizden geldiğince dil eğitimi almaya yardımcı kuruluşlardan, çünkü bu tarz şeyler İsviçre'de çok fazla, gidip bunlardan dil öğrenimi için destek alabilirsiniz. Lütfen bunu ertelemeyin. Çünkü gerçekten bir haksızlığa uğradığınızda en azından bunun farkına varmak ve itiraz ediyor olmak çok önemli. Ayrıca hani kamp sürecinde ama dil de öğreniyor, dil öğrenimine de önem veriyor kısmı da sizin için artı olarak görünecektir İsviçre tarafından. Gelelim 7. hatamıza. 7. hatamız ise hak aramaktan imtina etmek, geri durmak. Yani kimse bana yardım etmez ki zaten deyip hiçbir şey yapmadan beklemek. İsviçre'de özellikle ilticacıysanız bu tarz STK'lar çok fazla var. Yani size yardım etmek için ve ücretsiz olarak yardım etmekten çekinmeyen birçok kişi ve STK'lar var. Bu fikirden uzaklaşın. Yani bir sorun yaşadınız, etrafınızda yardım aramak istemiyorsunuz, çekingen davranıyorsunuz. Bu süreci olumsuz etkileyecektir. Hani sen hiçbir şey yapmadın ki, hani sana böyle bir şey gelmiş ama sen hiçbir şey yapmamışsın gibi bir durum çıkabilir. Evet, gelelim son hatamıza. Duyduğunuz her bilgiye sorgulamadan inanmanız. Evet, iltica sürecindeyken herkes birbirine bir şeyler anlatabilir, birilerinden bir şeyler duyabilirsiniz ama her başvuru kendine özeldir, kişiye özeldir. Dolayısıyla birilerinden sürekli bilgi alıp da o bilgileri sorgu süzgecinden geçirmeden inanmayın. Olumlu veya olumsuz olabilir. Yani hem gereksiz umuda kapılabilirsiniz ya da gereksiz yere kendinizi demoralize edebilirsiniz. Kendiniz de bir araştırın. Bir kişiye değil de birden fazla kişiyle konuşun. Çünkü İsviçre'de her kantonda farklı uygulamalar olabiliyor. Farklı süreçlerden geçebiliyor insanlar. Orada X kantonunda olan, geçerli olan bir kural kaldığınız kantonda geçerli olmayabilir. O yüzden mutlaka kendi araştırmanızı yapın.
Ve bir de bonus hatadan bahsedelim. Hikayenizi herkese anlatmak. Evet, iltica sürecindeyken bekleme süreçleri uzun olduğu için tabii ki sosyalleşmek adına da derdinizi, hikayenizi anlatmak isteyebilirsiniz. Ama herkes güvenilir olmayabilir. Yani sadece size güven veren insanlarla her detayın olmasa da belli bir kısmını paylaşabilirsiniz. Bu süreçte gizlilik önemli. Kimin nereden sizin hikayenizin nereye anlatacağı belli olmaz. Size aktardığım bu hataları yapmayarak en azından sürecinizi daha olumlu yönde etkileyebilirsiniz. Bu videoda aktaracaklarım bu kadar. Umarım faydalı olabilmişimdir. Sizin de yaşadığınız, iltica sürecinde yaşadığınız ve yaptığınız hatalar varsa lütfen bizimle paylaşın. Belki aklıma gelmeyen, unuttuğum arada olmuştur. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.